Arkadaşlar 2-3 ay sonra yine beraberiz yani daha bir ay 2 ay da olabilir. Hatırlamıyorum en son ne zaman çektiğimi. 2-3 ay olmuştu. Hatta 4-5 de olabilir. Ve 4-5 ay sonra yine video buradayım. Videodayım. Bu benim kendi kadrom değil. Şu an şey oynuyorum. Süper Lig şeyi. Süper Lig oynuyorum. Bakalım kim gelmişti karşımıza. Galatasaray. Şimdi ne yapıyoruz? Atıyoruz. Bir şey yapıp atıyoruz. Hep atacağız. Tamam mı lan? Fred. Dün arkadaşlar parka gittik. Öyle bir güzeldi ki park. Böyle o ortada şey var. Böyle mavi bir şey, çok kaygan. Ne güzel, ben orada böyle dizlerim üstünde kaydım. Fred gibi göğsümle kaydım. Uy, çok güzeldi ya. Dünün yeniden olmasını istiyorum şu an. Orada istediğimde sorsalar bunu yapacağım deseler dünün aynısının olması. Arkadaşlar oldu da. Arkadaşlar ne demiştim? Ne yapacağız demiştim. Galatasaraylara sorma. Bu videoyu Galatasaraylar izlesin. İzlesin. Nasıl oynayacağını da öğrensin. Fenerbahçe'de. Hayır santransi. Arkadaşlar o güzel yorganımla yatardım. Benim bu güzelliğim birlikte. O ne lan? O ne? Arkadaşlar iyi bak. Tamam. Tamam. O güzel yorganımla yatardım. Hayır yatardım. Galatasaraylar izlesin.
Abi sana kötü bir haberim var. Senin hesabın silindi.
Hayır.
PES.
Hayır.
Cuma'yı yenilendi ya.
Yok ya.
Senin Cuma'yı yenilenince
Ya oğlum, ben girdim. Orada PES ayarladım, oyun yükledim.
yemin et.
Yemin ederim.
O zaman Cuma'yla alakası yok yine.
Ne oğlum? Oyun bu oyun. Ben PES'e o Google'dan girmedim ki. PES direkt açıyor zaten.
Tamam, sen beni hiç anlamadın. Arkadaşlar birazdan abimle VS'ye gelecek. Bekleyin o VS'yi görün. Nasıl yeniyorum, eziyorum. Abim birazcık sinirlidir. Yani belki bilerek oynamam. Ağlama lan Icardi. Kim Icardi? Cengiz koş baba. Bir önceki sezon göremedik. Bir önceki sezon Galatasaray 1-0 sapla ki. Cengiz baba pro geldi. Geçemedi. Sanchez baba pro değildir. Siktirin. Sik kafalı. Ne oldu lan yar? Arkadaşlar sezonun maçları geliyor başladı ve 5-0 yendik. Aynı Beşiktaş Galatasaray'ı yendiği gibi biz de Rize'yi yendik. 5. Galatasaray'ı da yeniden 5. Beşiktaş gibi. Yani Galatasaray bizi 3-0 yendi ya. Biz de yeneriz. Gelsinler. Bu sezon Galatasaray bot amına koyayım. Bir önceki sezon Beşiktaş'ı yeniyordu. Ama bu sezon 5 7 5. Yok. Levent Mercan'ı bir sokalım. Burada oyna ya. Ferdi sikleri. Ay şaka şaka. <laughs> Ferdi gitti. Gitti. Siktir. Evet şaka şaka. Gitmesin onu özledim. Özlem. Özlem. Crespo geldi. Arkadaşlar Joao Pedro gelmedi herhalde Fenerbahçe'ye. Değil mi arkadaşlar? Çünkü hiç çıkmıyor. Ben buraya Emre'yi sokarım. Hadi bu sefer gençleri sokacağız. Bunu buraya sokayım. Yok ya da ya. Çok öylesine Cenk'i soktum. Ay Cenk yok, Emre'yi. Cenk'i de soktum. Hayır hayır hayır.
Substitution.
Maxim zaten dursun ya.
Number 53, number 20,
Maxim'i çıkartmam. Hadi lan ilk Picardi.
number 9, Edin Dzeko.
Arkadaşlar benim merak ettiğim çok bir şey var aklımda.
Number 99,
Levent Mercan erkek ya.
Number 23,
Ama niye soyadı Mercan? Mercan kız ismi. Levent, Levent. Aman. O güzel yorgununla yatar. Az önce arkadaşlar Brawl Stars ID'nizi söyleyin. Yorumlar kapalı olabilir, ben bilmiyorum. Açık da olabilir. Ben bilmem ya. Şaka şaka. Hayır! Arkadaşlar şimdi bu kim lan? Gabriel Sara, tamam. Gabriel Sara şimdi sikeceğim. Muslera iyileşmedi. Arkadaşlar Muslera Galatasaray'dan gitsin, bok oldu. Ya da gitmesin, bizim için iyi bir şey. Bok oldu.
After 57 minutes is number 10.
Ne koduklarım. Hı. Gel gel gel. Gel gel. Jake vur.
The attendance for this match was 72,306.
Oraya Piçardi. Daha piç. Oğlum daha Galatasaray'da değil ki. Leicester City'de. Onun sırrı. Daha gitti. Leicester City şu an. Hatırladığım kadarıyla. Leicester City'de diye biliyorum. Hatta formayı bile giydi ama. Bu sezonda hep iyiler gidiyor. Maxim koş. Maçtayım abi. Ne var söyle?
Yağız Emre'ye şey yapalım mı?
Tamam diyorum ya. Tamam tamam. Ya bırak. Al. Ne var? Ya söyle. Söyle, durduramıyorum. Ya söyle söyle. Ya bana ne ya?
Doğru zaman. Bok vs yaparım ben böyle yaptığım için. Bu maç bitsin. Durdurdum, durdurdum. Hayır, gol. Yok ya. Senin yüzünden gol yedim az önce. Maxi. Lan. Çık. Al ayağın kanamış.
Two added minutes has been indicated.
Allah Nasıl Bu gel bak. Senin. Değil mi ama? Bu. Arkadaşlar videom bu kadardı. Abimle vs geliyor şimdi. Videoyu ilk önce atayım.